Diyorum. AFAD'ımıza bize vermiş olduğu destekten dolayı UMKE sağlık personeline teşekkür ediyorum. Ee, tabii bizim için bir üzüntülü taraf da daha üç hafta önce burada biz Türk İş Başkanımızla birlikteydik bu kardeşlerimizle. Helalleştik ama arkasını getiremedik. İnşallah bir daha böyle acıları Rabbim bize yaşatmaz. Ee, teşekkür ediyorum. Değerli Bakanım.
Sayın Bakanım şöyle.
Diyorum. AFAD'ımıza bize vermiş olduğu destekten dolayı UMKE sağlık personeline teşekkür ediyorum. Ee, tabii bizim için bir üzüntülü taraf da daha üç hafta önce burada biz Türk İş Başkanımızla birlikteydik bu kardeşlerimizle. Helalleştik ama arkasını getiremedik. İnşallah bir daha böyle acıları Rabbim bize yaşatmaz. Ee, teşekkür ediyorum. Değerli Bakanım.
Sayın Bakanım şöyle.